Merhaba arkadaşlar, İşte Maceralarına hoş geldiniz. FIFA serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün günlerden Antep'e gitme günü. <clears throat> Puan almamız yine gerekiyor. Her zaman olduğu gibi. Sezon arası transferi yapamayacağız. Hem para biriktiriyoruz hem de
Erkek kalmamış piyasada. Erkek yok.
Antep maçı başlıyor. Antep deplasmanında neler yapacağız? Kueke ve Mehmet Battal ikilisi. Biz başlıyoruz abi. Biz başlıyoruz. Haydi bismillah. Silvestre. Ali Adnan. Ali Adnan bu arada Iraklıymış. Haberiniz var mıydı? Ben de yeni öğrendim. İşte Ali Adnan bindirdi. Keser mi onu? Kesti. Bir kafa. Holosko yapma be. Tüh. Az kalmıştı. Holosko bayağı iyi vurdu. Top az farkla 90'ın dibinden ya. 90'a giriyordu yani. Net goldü. Kueke, Lua Lua. Haydi gençler. Lua Lua. Rakibinin üstüne üstüne. Çalımını da attı. Lua Lua adamsın. Lua Lua adamsın. Mehmet Battal ters ayakla ilk golünü attı. Sol ayakla sağ köşeye ilk golünü attı Mehmet Battal. Adamsın. Seviyorum seni. Adamsın. Çok iyi kontrol etti. Çok iyi döndü. Köşeye de güzel vurdu. Mehmet Battal böylelikle ilk golü diyebiliyorum. Bayağı uğraştı. Bayağı aşırtma kafa vuruşları yaptı ligde ama kalecileri geçememişti. Evet, ilk golünü attı. Orta tehlike yaratır mı? Yaratır mı? Aman ha. Aman aman Serkan bravo. Bravo Serkan. Adamsın. Çok iyi. Çok iyi. Kueke bıraktı. Holosko aşırtma vuruşu top ağlara gitti Holosko. Bugün arıyordu golü. Bir Messi golüne imza attı. Bir de Cristiano Ronaldo sevinişi yaptı. Çok iyi be. İşte Kueke'nin müthiş pası aradan kontrol ve vuruş mükemmel Holosko'dan. Güzel. Hak ettiğimiz golleri alıyoruz. Çok güzel. Aman aman karşı karşıya. Serkan müthiş çıkardı. Serkan müthiş çıkardı. Adamsın Serkan. Adamsın Serkan. Muhteşem. Muhteşemsin. Ellerinden gözlerinden öpüyorum. Her yerinden öpüyorum. Üf Serkan bravo. Panter panter. Panter oynadı. Ama maç çok ortada şu anda.
Yeah, an important team talk
Maç çok ortada. Metox'u almıyoruz.
Ara pas çok iyi yere. Serkan için çok kolay top.
Approach doing this.
Bayağı bir yormaya oynuyoruz.
Accurate. It's lovely to see, isn't it?
Çok kötü vurdu Sercan. Çok kötü vurdu Sercan. Çok kötü. Mehmet Battal pozisyonları takip ediyor. Yedek kulübesinden. Bir orta, bir kafa dışarıya gitti. Mattox vurdu sanırım. Evet, Darren Mattox vurmuş. Korner işaret edildi. Şimdi arka direklere. Oradan bir kafa. Çok sert. Ama çok kötü. Ve böylelikle bir maçın daha sonuna geliyoruz. Deplasmanda aldığımız bir galibiyet var. Mutluyuz, sevinçliyiz.
Well, that's another win. Okay, at this stage in the middle of
Hakkımız olan bir mücadeleyi kazandık. Pazar günü ligimize maç koymamışlar. Bir sonraki maçımız içeride olsa gerek. Karabük'le. Aynen, içeride Karabük'le. Bu arada Fener maç fazlasıyla yine liderlik koltuğuna oturmuş durumda. Beşiktaş'ın ve diğer Fener'in, Galatasaray'ın falan Avrupa'daki şu anki durumlarına bakamıyoruz. Gruptan çıkanlar var. Onları takip edemiyoruz. Bu kötü bir olay. Kendi kalendarımızda ise Karabük maçından sonra yok, daha maçımız varmış ligin yarısı için. Lig ortasından sonra, yani ikinci yarıdaki ilk maçımız Fener'le, kesinlikle ve kesinlikle o maçı kazanmamız gerekiyor.
today, and maybe not a bad decision.
Evet, <clears throat> Karabük'ün önemli isimlerinden Joseph Akpala bugün bench'te başladı. Yedek kulübesinde başladı.
I think somebody else deserves the
Bakalım neler olacak. Çok güzel bir sahada oynuyoruz.
themselves justice.
Kendi evimizde Rize'nin yeşil sahasında oynuyoruz. Holosko. Holosko sıyrıldı. Holosko girdi. Holosko da geçti. Holosko yerde kaldı. Hakem penaltı noktasını gösteriyor. Özgür Öztürkmek penaltı noktasını gösterdi. İşte bu kadar. Holosko aldı, çalımını attı, yardırdı, içeri girdi. Bize böyle kanat oyuncusu lazım. Böyle herkesi geçecek, içeriye girecek, pozisyonu oluşturacak. Öyle ya da böyle golü bulacak. Formasından çekilerek düşüyor. Topun başına Sercan geldi. <clears throat> Sercan vuracak. Haydi Sercan. Sercan vurdu, top ağlara gitti. Sercan Kaya.
İkinci golünü attı ligdeki. Böylelikle iyi bir başlangıç yine bizim için. Bu maçların hepsini almamız lazım. Çünkü Fener de alıyor bu maçları. Mehmet Battal şimdi aradan bıraktı. Koike aldı. Koike 2. 2-0 oluyor. Koike'nin golüyle. Rize akıyor şu anda Rize. Ligde Rize akıyor. Rize taraftarı son 20 yılın en iyi Rize'sini izliyor ve sayıları her geçen gün artıyor taraftarların. Yani sizin. Leonard Koike 6. golünü attı.
Well,
Aman çok tehlikeli pozisyon. Serkan açıldı ve açıyı kapattı iyice.
cheeky half.
Beşiktaş yeniyor. Akhisar yeniyor.
It's a call that was controversial.
Beşiktaş'ın yenmesi değil.
So we're all set for the second half.
Oo hoca bu ne ya? Biçtiler ya. Kart görelim biraz. Güzel.
So the yellow card.
İbrahim Serdar Aydın sarı kartı gördü. İbrahim Aydın. Koike inanılmaz bir gol kaçtı. İnanılmaz bir gol kaçtı. Mehmet Battal muhteşem indirdi. Koike çok sert vurdu ama golü bulamadı. Yapma be Koike. Çok güzelsin de bunlara gol yapmamız lazım. Evet, bayağı sağlam geldiler. Şu anda İbrahim Aydın atamadı. Bir de foul daha var dedi hakem öncesinde. Aferin hakem. Aman, aman. Aman. Çok tehlikeli. Aman, aman. Beyler yapmayın. Aman, aman, aman. Çok tehlikeli. Samba Sow. Az kalsın golü atıyordu. Sercan muhteşemsin. Haydi çocuklar. Haydi Silvestre. Koike kaçtı şimdi araya. Onu gördü. Ona pas müthiş. Koike, Leonard Koike. Kendisinin ikinci takımının üçüncü golünü kaydetti ve kendini affettiriyor. Leonard Koike. İşte Silvestre'nin pası yine tam bir Guti pası attı. Leonard Koike de affetmedi. Sağ köşeye bıraktı. 7. golünü kaydetti ligdeki. Samba Sow çok tehlikeli. İbrahim Aydın aman Ali Adnan. Ali Adnan yerde. Hoca bir kart daha. Bir kart daha, çok sert oynuyorlar. Çok sert oynuyorlar. Çok gereksiz. Beni kızdırıyorlar.
Central position.
Ben geriliyorum.
Aman aman aman. Of, direkt pozisyonu çok tehlikeli. Dakika 90'da. Ve bir maç daha böyle sonlanıyor. İki maçta 5 gol çok temiz. Kuveyke maçın adamı oldu. Attığı temiz 2 golle.
Well, that's it. They're on a decent run at the moment at this stage of the season, and another win
Toplu oynamayı falan kaybetmiş olsak da maçı çok net aldık. Dakika 90'daki tehlikeli pozisyon dışında bir şey yok. Bu hafta yenilmelerini ümit ediyoruz Fener'in. Acaba kimle oynuyorlar? Biz hangi günde oynuyoruz? Biz cumartesi oynuyoruz. Fener'in maçı ne günü? Fener'in maçı Sivas'ta oynuyor Fener. Çok önemli bu ama yarın Fener'in maçı.
Martin Tyler alongside familiar voice Alan Smith.
İşte Kayseri Kadir Has Stadyumu.
This should be
Hava gayet soğuk. Yine Kuveyke Mehmet Battal ikilisiyle maç başlıyor. Mehmet Battal direkt kaybettiğini her zaman olduğu gibi en çok takımın en çok top kaybeden ismi Mehmet Battal. Sercan adamsın. Kuveyke araya koşar mı? Kuveyke süratlendi. Top kontrolü de güzel. Kuveyke. Kuveyke. Gökhan. Kalede Gökhan başarılı. Üstüne gitti top. Çok güzel.
No delay here.
Çok güzel. Kuveyke yerden çok sert, kaleci kıpırdayamadı bile. Kuveyke kontrol çok güzel. Yine dansını yapıyor. Kuveyke dansını yapıyor. Biz de yedek kulübesinde dansımızı yapıyoruz. I am fabulous. Abi çok iyi.
Better goal in his
Kuwaike'yi işte böyle eğittik uzaktan şutlara. Kaleci Gökhan baka kaldı sadece.
Here's the goal again.
İşte ters açıdan da böyle görüyorsunuz. Tam yerine o kadar güzel gönderdi ki topu yerden sert bir şekilde. Kalecilerin en sevmediği şutlardır.
And the score is 1.
<clears throat> Scoutlarımız Erciyes kalecisi Gökhan'ın yerden şutlara karşı zaafı olduğunu söyledi bana. Biz de forvet hattımıza bu konuda uyardık ve bu tarz şutlar çekmeleri gerektiğini söyledik. Aman bu çok tehlikeli. İçeri sızdılar. Aman aman bu çok tehlikeli. Yapmayın. Yapmayın. Karşılık gecikmedi Kayseri'de. Vlemingix. Vlemings. Jix de olurdu ama Vlemings. Çok güzel bir gol geldi. Savunma bir anda düştü. Oboabona offside'ı bozan isim. Bjorn Vlemings. O da Nord.
Silvestre. Tekrar faul bekliyoruz. Hoca faul var orada ya. Hoca orada faul var. Kırdılar çocuğu ya. Vlemings. Vlemings. Son anda Alborno yetişti. Alborno temizledi. Alborno adamsın. Aradan gelir mi o top? Oo, Mehmet Battal yerde hoca faul o ne ya? Öldürdüler ya. Mehmet Battal düşer mi lan o adam öyle? Kestirmeyin ortayı. Offside yok mu? Hoca offside var orada. Obo Abona. Yat oraya. Aman geçirmeyelim. Çok tehlikeli maç daha çok ortada. Aman. Aman beyler vermeyelim kenardan pozisyon. Çok güzel. İbriç içeride. Hakem devam dedi. Foul mol yok. Lua Lua. Yine savunmanın arkasına sarkmayı başardılar. Ortada geldi. Kafa da geldi. Kafa arabanın altına gitti. Mehmet Battal oyuna girdi. Ali Adnan Silvestre. Ali Adnan şimdi kendini gizledi. İleriye çıkma çabasındayız. Ali Adnan bırakmadı pozisyonu da. Ali Adnan arka direğe doğru bir kafa topu ağlarda Kuwaike. Ali Adnan'a yazın bu golü. O kadar güzel mücadele etti ki, o kadar güzel kaçtı ki kendini gizledi. Topu da kaptırmadı, mücadele etti. Ortayı da çok güzel açtı. Kuwaike sadece topu ağlara göndermek kaldı. Son dönemlerin, son maçların performansı yüksek oyuncusu Kuwaike bu maçı da boş geçmedi. Adamsın lan. Tekrar öne geçiyor Rize. Umarım yine cevabı hızlı olmaz. Aman, aman. Bak aman, bunlar hızlı cevap veriyorlar beyler, aman aman. Çok güzel. Aman çok tehlikeli, aman. Son anda o Obuabona. Adamsın. Vlemings'e vurdurtmadık. Pozisyon çok tehlikeliydi. Barış Memiş oyuna girdi İbriç yerine. Kale. Kalemizde o top. Bak sektirdiniz. Kale. Serkan adamsın. Adamsın. Boş kaleyi kurtardı Serkan. Bravo. Bravo. Artık bizim bir şeyler yapmamız lazım. Sercan oyundan ayrılıyor. Giray da ayrılıyor. Ya da Alborno yerine Koray girsin. Koş Alborno koş. Çıkacaksın zaten. Koş. Bindir. Bindir bindir bindir. Alborno bindirdi. Orta Koike'ye doğru indirir mi? İndirdi. Mehmet uçtu, vuramadı. Güzel. Vlemings yine kesti içeriye. Bomboş pozisyon. Barış Memiş dışarı vurdu. Neden? Neden? Neden izin veriyoruz bunların olmasına? Evet. Alborno'yla da yerine de Koray girdi oyuna. Kuwaike güzel kesti. Koştu da. Kuwaike Metox'tan daha hızlı koşuyor. Kuwaike bastı topa, döndü. Kuwaike atamadı. O kadar hareketin üstüne yakışmadı Kuwaike. Atardım bunu. Çok temiz pozisyondu.
Necati Ateş oyuna girdi.
Trailing at the moment. Extra forward, it could make the difference. Yeah, got to go and do now. And
Hoca, hoca kırdılar bizi hoca. Evet, Matox. Darren Matox. O da bastı topa. Matox girdi içeri. Şeytanın bacağını kıramadı Gökhan. Matox aradan tekrar Matox sıyrıldı. Matox pasını da çıkartsa en azından asist yapacak ama.
the striker stopped broke away. Good defending.
Ve maç böylelikle sona eriyor. Matox bugün çok uğraştı. Uçan kafalara girmeler, koşmalar, araya girmeler. Koeki tabii ki yine maçın adamı ama bir sonraki maça Matox'la başlama kararı aldım. Uğraşıyor çünkü formayı kapmaya çalışıyor. Bu maçı da vermedik. 1-1'den tekrar 2-1 yaptık.
They're going to be in the shape.
Erciyes oynadı. Belki onların hakkıydı ama biz kazandık. Beşiktaş da berabere kalmış. Dilerim Allah'tan yarın Fenerbahçe kazanamaz. Haydi bakalım ne oluyor. Sunday geçti. Biz Eskişehir deplasmanına gideceğiz herhalde. <clears throat> Fener kazanamamış. Evet. Yok, kazanmış. Maç fazlası önümüze geçtiğine göre Fener kazanmış. 32 puanda maalesef kazanmışlar. Sivas çok gerilere düştü o zaman. Sivas'a bir bakalım. Sivas 9. sırada. Beşiktaş ve Galatasaray 27 puandalar. Ligin en az gol yiyen takımı Rize 7 golle. Ve en az gol yiyen ikinci takım ise Beşiktaş, ilginç bir şekilde 8 gol yemişler. Ama gerideler. Gol atamama sıkıntısı var Beşiktaş'ın belli ki. Evet, Fener 2-1 yenmiş Sivas'ı. Eskişehir Mersin İdman Yurdu'na yenilmiş evinde. Şimdi bizim evimize gelecekler. Büyük ihtimalle moralleri düşük ve bozuk şu anda. Kaybedeceklerine inanıyoruz. Ama tabii ki bir sonraki bölümde bakacağız neler olacağına. Uluslararası maçlarımızda bir gelişme var mı? Bundan sonra Kasımpaşa maçımız var. Ve önümüzdeki bölümde ligin ikinci yarısına kadar ilerleyeceğiz. Fener maçını yapacağız. Kritik bir bölüm olacak. Uluslararası maçlarımız ise T Mart'ta başlıyor. Ekvador, Venezuela. İleride yine bak üst üste geliyor. Bak Galatasaray maçımız ligin ikinci yarısında, Trabzon maçımız, Fener maçımız. 3 tane büyük takımla arka arkaya mücadele edeceğiz. Ondan sonrası lig bitimi zaten. Hakkımızda hayırlısı. Bakalım ne olacak? Hepsini bir sonraki bölümde göreceğiz arkadaşlar. O zamana kadar Rize'den ayrılmayın. Hep beraber çayımızı içelim. Bir başka bölümde tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
I wanna do my own thing, but I think I follow the trend. It's been suggested, maybe I wanna be your best friend. Yeah, blind in my eye holes and just trying hard to see. I can tell by your middle finger that you're warming up to me. Yeah.
Eğer bölümü beğendiyseniz Yeşil Dev'in maceralarına abone olmayı, bölümü beğenmeyi ve alt taraftan bölüm hakkında yorum yapmayı unutmayınız.